Arkadaşlar, şimdi size nasıl Roblox yüklenir onu göstereceğim. Şimdi bak, burada APK Pure yazıyor ya, gördünüz mü bak. Gördünüz mü? Bak, üstüne tıkladım. APK Pure. Girdi mi? Girdi. İşte bu APK'yı nasıl yüklersiniz? Direkt öyle yükleyemiyorsunuz. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Hep mod kalmış. Neyse hadi yazalım.
Neydi onun ismi?
APK Pre. Ha. Hepsi aynı arkadaşlar. Bir tanesine giriyorsunuz böyle. Tamam mı? Böyle yavaş yavaş geri. Sonra bakın, gördünüz mü? Bunu burada indir yazıyor. İndire basıyorsunuz. İşte indiriyor. Hop. Nereye indiriyor ama? Lan. Bir tane olsun. Dosyalara gidiyorsunuz. Dosyalarda bunu bulamazsınız bak. İndirilenler yok öyle bir şey ama he. İndirilenler neymiş? Neyse ha. Sonra alta gelmenize sizin gerek yok. Çünkü ilk defa indiriyordursunuz. Burada APK Pure diyor bak. Basıyorsunuz. Güncelle. Burada indir yazıyor da sizde güncelle müncelle hiçbir şey. Böyle giriyor işte. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor.
Arda bunu herkes
Sonra aç. Aç'a basıyorsunuz. Hemen giriyorsunuz böyle. Tamam mı? Girdikten sonra işte burada şey var. Gideyim. Neyse. Bizim internet yavaş değil de ben şu an şey kullanıyorum da o yüzden. Yani. İşte buradan Roblox indiriyorsunuz. Böyle Roblox buluyorsunuz, indiriyorsunuz falan filan. Çarpan <laughs> Roblox'una neyse. İndiriyorsunuz Roblox'u. Roblox böyle buraya iniş yapıyor. Tamam mı? Gerçek ana sayfaya iniyor bu.
Ama bir tane daha var.
Sonra Bunları silelim. Çünkü hiçbir işe yaramıyorlar. Benim multim var.
Onları da göstersene.
Dur şimdilik. Al sayfa.
Arda bir kez göstermiştin ya onlara.
Yok. Bunları sil. Ha. Şimdi ekranda kalan şu APK var ya. Şurada.
Hadi Roblox'a girelim.
Ha, bak girdim. Bakın. Girdim. Şu APK var ya, ona yüklüyorsunuz ama o nerede? Play Store'dan. İşte bu. Giriyorsunuz.
Hadi Arda ya.
Direkt APK yazıyorsunuz ama bak burada Proton yazıyor. Asla indirmiyorsunuz. Çünkü çok yavaş. Çok. Eskiden biz ikide bir bize atıp atıp duruyordu. Aman. Ben de şunu kullanmaya alışmışım. VPN hadi. VPN yazıyorsunuz arkadaşım. Burada gezinirken bak. Bu VPN çıkıyor. Gördünüz mü? Güncelleyelim. Bu VPN çıkıyor. Bu VPN'i indiriyorsunuz arkadaşım. Yoksa mesela. Neyse. Yeter lan yeter.
Ne yapayım, yeni vermişim.
Açıyorsunuz. Şarjım bir olmuş Eymen.
Bir bile olmadı. 4 falan olmuştur.
Bakın arkadaşlar bakın.
Açmıştım bile.
Dur az lan. Kafana sıçtım. Alttan basacaksın düğmesine, öyle olmuyor.
Kaldım gelmese de boka geldi.
Dur. Ha, şimdi burada bağlan yazıyor. Basıyorsunuz kardeşim. Böyle.
Ha. Hayır hayır, kapatma. Hı. Bak şu an bağlandı. Sonra gidiyorsunuz abicim. Yani zaten bunları yükledikten sonra tek yapmanız Roblox'a girmeniz. Bak, Roblox'u çok iyi açıyor. Bakın. Arada yavaşlar ama çalışıyor.
Hadi ben de Roblox'a gireyim Arda.
İşte bunları yapıyorsunuz. Dur.
Ay.
Sonra zaten bir daha hiçbir şey yüklemenize gerek yok. Giriyorsunuz abicim. Başka bir şey istiyorsanız, yani başka bir şeye yapmak istiyorsanız bak burada bağlantıyı kes yazıyor. Ona basıyorsunuz.
Is this content not available in your country? What do you need? This is VPN Lumos. It will allow you access anywhere
Kesiyor.
Hadi kapıyı kapatınca oğlum çekmiyor ki.
and anytime.
Aa, kaldı öyle.
Install VPN Lumos now.
Ekran mı değil? Şey mi açık acaba?
Sonra da işte çıkıyorsunuz. Sonra bir daha Roblox'a girmek mi istediniz? Sadece aynı uygulamaya giriyorsunuz abicim. Bağlanıyorsunuz. Sonra Roblox'a giriyorsunuz. Sonra başka bir şey bakacaksınız. Kesiyorsunuz. Öyle bakıyorsunuz. Bence güzel. İşte böyle. Bay bay.